Selam Zvanziler. Öncelikle hepinize iyi bayramlar. Bugün Valorant'ta yepyeni bir içerikle karşınızdayım. Hiçbir şekilde skill almadan, skill kullanmadan sadece silahlarımızla, evet, silahlarımızı konuşturacağız kısaca. Silahlarımızla oynayarak maçı kazanacağız yani efendim. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu arada beğendiyseniz devamı gelsin istiyorsanız ya da buna benzer ya da bundan daha farklı neler yapabiliriz vesaire efendim. Fikirlerinizi aşağıda yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu arada o çın çın kapalı çanlar açılsın. İyi seyirler. Oy bak Ghost'la aldım.
Helal lan bak elim boş.
Bak hazır ol, kulaklarınıza dikkat edin ama, tamam mı?
Abdullah
Hayır hayır, sen Abdülhamid'i savundun. Hayır savunmadım. Evet evet savundun. Hayır savunmadım. Savundun.
Oyna. Oynama.
Tamam oynayacağım. Bu arada o kadar sıcak ki beynim eridi şu an. A'ya mı gitsem, C'ye mi gitsem? Ya genelde A'ya geldikleri için A'da durmam daha mantıklı olur. Ben direkt çektim Vandal kalkan. Zaten skill almıyorum. Çok da önemli değil. Korktum yemin ederim. Aa, 80. 80 Chamber.
Yardım.
Cuda, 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 cuda. Ay o ne bayram bayram. Tövbe bismillah. Oy. Jet.
Efendim.
Lady Gaga seviyor musun?
<laughs>
Lady Gaga'yı seviyor musun?
Severim.
Abi belli. <laughs>
Şaka yapıyorsun.
Ben de çok severim.
İsim oradan geliyor zaten.
Cuda, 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 cuda. Evet anladım anladım. En sevdiğin şarkısı hangisi peki? <laughs> Yalnız maçı bıraktık.
Sence belli değil mi?
Aa, doğru, haklısın. Hiç sormamalıydım böyle bir soruyu, pardon.
<laughs>
<laughs> Kabra kadabra ya. O daha güzel geliyor.
Aynen.
Bana göre.
O da iyi de yani.
Bence daha iyi.
İsim Judas koyduktan sonra başladı yalan.
Abrakadabra. Evet evet doğru doğru. Dedim belki bir ihtimal. Başka bir şarkıyı seviyordur belki.
Bir ihtimal.
Aynen. Oy kız hepsi A'da.
Oha hey. Lan arkandan.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
No.
Uy, kör vurdum. Nasıl oynadım ama?
Kapa kapa hileye kapa.
Tabii tabii. Şş, şş, yok bir şey. Şş. Yalnız ben Chamber'a da 80 vurmuşum. Reyna'ya da 80 vurmuşum. Bir önceki tur Chamber'a yine 80 vurmuştum.
Böyle devam. 80 80 100 olunca öldüremem.
Aynen, aynen çok çok orantılı ya. Adam olana çok bile. Ben direkt kıracağım burayı.
Oha, wallbang vurdu.
Ya.
Kalan son oyuncu.
Reyna yaparsın.
Hadi yedin Reyna.
Ahmet yaparsın hadi.
Düşme Ahmet'im.
<laughs>
Spike yerleştirildi.
Çekirge sen buraya nereden geldin? Ya çık ne olur gel.
Düştü Ahmet.
Atla.
Esselamu
Yani kimse Aleykümselam.
Abi odama çekirge girmiş ya.
Kaç yaşın var ne o senin?
<laughs> Kaç yaşınlar?
14.
Bir dakika.
Niye 14 yaşında biri küfür ediyor oyunda?
Şey Jet bir şey soracağım.
Ben abim oynuyordu az önce.
Sen Azerbaycanlı mısın?
Efendim? Evet.
Aa, anladım.
Abim oynuyordu.
Anladım. Nereden anladın diye bir sor.
A Nereden?
Kaç...
MS'ten mi?
Hayır canım ondan değil. Kaç yaşın var senin dedin ya.
Kaç yaşındasın dedim ben direkt.
Sen kaç yaşın var senin dedin. Kaç yaşın var
Evet.
Öyle demedim.
dedin.
Öyle mi? Bilmiyorum, dikkat etmedim.
Evet evet öyle dedin.
Ha, öyle.
Genelde Azerbaycan, Kazakistan taraflarına falan böyle kaç yaşın var falan
Demin küfür etti de o yüzden soruyorum.
Abim oynadı ya.
diyorlar ya. Kazakça da çok tatlı diyorlar ya.
Vay abine ayıp ama.
Kaç yaşın var diyorlar ya. Kaç yaşın var?
Hayır aslında neçə yaşın var diyorlar da.
Kaç yaşın var?
Spike A'da düştü.
Ha?
Ha?
Ne oluyor lan?
Bizde diyorum neçə yaşın var diyor genelde
<laughs> Yeah, boy.
soruyorlar Azerbaycan'da.
Ay, of
Onu
Kaç dönüm
ödüm koptu be. Anladım.
Veyle'ye koydular. Oy seri
Boyan CC.
kurma. Bay bay bay.
A sorunum var. Ben bıktım bu A sorununu yaşamaktan.
Hmm.
Neden A sorunum var?
Hadi la tam gaz oyna git.
Oğlum şey oynamıyoruz lan. Rekabet değil.
Nasıl değil ya? Ben rank diye girdim buna.
Rank değil.
<gasps> Ne diyorsun?
4'te Intel mi bitiyor?
Yeme da bizi.
Gerçekten. Ben şu an yeni fark ediyorum. Aa doğru biz.
Ya Allah aşkına. 5
Ay tanrım sen niye bu kadar zekisin?
entry'yiz ve rank oynuyoruz değil mi?
Aşırı zeki çıktı bu adam.
Hakikaten sikeyim ya.
<laughs> Gerçekten ben fark etmedim ama. Şimdi fark
O zaman
Neyi?
ediyorum.
5 enter olduğumuz mu?
Yok hayır, onu değil.
Lan nasıl rankta 5 entry ne zamandan alındı rankta?
Tur değişmiş. Tur değişmiş, farkında değilim.
Oo.
Kafanı s**.
O yüzden kaybettin.
Aha, ne bana küfür ediyor, ben oynamıyorum.
Oyna. Oynamazsan.
Tamam oynayacağım.
Gel sana pembe silah atayım.
Yok yok. Ne var? Bakayım. Ay gel değişek. Thank you.
Rekabet girecek var mı?
Ben.
Tamam gel bir el daha.
Tamam. Dur bekle.
Attım davet.
Tamam geleceğim. Bu maç bitsin geleceğim, tamam mı? Bu arada ben az önce çok iyi vuruyordum.
Ananı sikim. Yapamadım.
Seyircim.
Spike A'da düştü. Ne görecekler?
Şerif al şerifi.
Spike yerinde. Ultim hazır.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal Zvanzayner. <laughs>
Aynen tekrarlıyoruz, tamam mı?
Siz biliyor musunuz Zvanzay'ın ne demek olduğunu?
Hayır.
Ne?
Benim sevdiğim insanlara hitap şeklim. Kısaca Zvanzay diyorum.
Ne?
Ben yarattım onları. <laughs> Nasıl, bence çok güzel değil mi?
Müslüman mısın?
Hayır hayır, sen Abdülhamid'i savundun. Hayır savunmadım. Evet evet savundun. Hayır savunmadım. Savundun!
Ya.
İnsanım. Hayır hayır hayır. Ya ya ya.
Daha doğrusu Allah'a inanan var mı?
70 chamber. Ya ben bu chamber'a niye ya 70 ya 80 vuruyorum ya?
Oha Chamber bana one tap bırak.
Hay ananı ya. Ne güzel iki tane mantar attım ya.
Ya bir de orada elimde silahla beni vuramadılar ya.
Reyna.
Rakip bizden de kötü.
Flash atınca adam vursana <laughs> hemen.
Biz onlardan kötüyüz. Hadi Zvanzayner alabiliriz.
Ne flash veren?
Son sayı. Hop. Alo. Odaklanın biraz.
Hop alo.
Buradakiler bizi öldürmeye çalışıyor.
C mi gitsek? Ay şu an sıcaktan beynim eridi.
Al bunu. Bunu al.
Dolduruyorum.
Al bunu. Hı.
Bir tane adam sandım öldürüyorum.
Okey izle.
Chamber'ın ultisi var.
Oy bak, Ghost'la aldım.
Helal lan, bak benim ghost. Benim ghost. Vurduruyor. Arkaya.
Lan kolum yok.
Ya Ghost'la devam etseydim alırdım.
Helal lan sen.
Önünde.
Burada mıydı o?
Hemen duvarın solunda.
Lan canı yok.
Orada. Hadi Jet. Solda yine.
Bir mermi bir ölüm. Gel lan.
Görüş kısıtlanıyor.
Yok yine de değil.
Vandal al. Helal lan.
Helal. Bana bir tane daha ghost atar mısın Jet?
Teçhizat lazım.
Thank you. Arigatou gozaimasu.
Yani.
Abla anime. Aa, anime misin?
Bak hazır ol. Kulaklarınıza dikkat edin ama, tamam mı?
Tamam. Abla anime yapsana anime.
Tamam, teşekkürler. Ay yandım, çekil tanrım.
Böyle can ver bana, can ver. Abi.
Ay ay. <laughs> Eğilmeyeceğim artık. Neyse. Ay ne yapıyorsun?
Yemedik biliyor.
Aldı aldı. Jet aldı. Gelir oradan.
Alır alır. Ne tabii de aşağıya yarım al bunu. Buraya.
Tamam, Waylay ile 4-6 oynadık.
Gel.
Diğer çarlarla nasıl oynayacağım? Ben de çok merak ediyorum nasıl oynayacağım.
Alalım siktir taşaklarını. Alamadım.
Güzel.
Oo çok iyi vurdu.
Enti enti. Elinize sağlık arkadaşlar. İyi bayramlar bu arada.
Elinize sağlık.
Bu arada zmanziler.
Taşaklar. <laughs>
<laughs> İyi oyunlar.
MS'im çok ya.
2 dakika, 2 dakika bir sessiz olabilir miyiz arkadaşlar? 2 dakikacık. Zmanziler. Evet zmanzilerim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve lütfen, lütfen rica ediyorum o çın çın kapalı çanları açmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Umarım bu seriyi benim sevdiğim kadar <laughs> siz de seversiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.